Ben böyle bir rezalet görmedim. Onu öncelikle söyleyeyim. İbrahim Üzülmez'e de hiç yakışmadı yani bu tür olayların içine girmek. Çünkü sonuçta hata yapabilirsin. Herkes hata yapar. Ben de futbolculuk dönemimde çok hatalar yaptım mesela. Çok problemler yaşadım. Bunun çok daha ağırlarını yaşadım günü geldi ama ya en azından insanın bir duruş sergilemesi lazım, öyle değil mi? Ya böyle bir komik basın toplantısı olur mu? Beşiktaş takım kaptanısın sen. Mukavelen feshedilmiş, belki de futbolu bırakmışsın. Sen hala da neyin peşindesin ben onu anlamadım, böyle güllük gülistanlık bir basın toplantısı. İşte bugün Serdar Adalı'nın yaptığı basın toplantısı böyle gündemi değiştirmek adına. Olaylar hiç de bu şekilde değil aslında. Bugün Kiev maçına baktı. Öncelikle şunu açıklamak isteyeyim ben. Yani izleyicilere şunun bir yorumunu yapalım. Yıldız oyuncu nedir? Yani yıldız oyuncu kime denir? Ben bakıyorum mesela bugün bir takımda 5 tane yıldız, öbür takımda 6 yıldız, öbür takımda 7 yıldız. Ya arkadaş, yıldız oyuncu böyle olmaz. Yıldız oyuncunun karşılığı şudur bak. Yıldız oyuncu takıma maç kazandıran adama derler yıldız oyuncu. Kötü zamanında takım çok kötüdür, frik olur 1-0 biter. Atarsın biter. Veya takım kötü oynuyordur, bir hareket yaparsın maç 1-0 biter. İyi oynarken zaten bu takımlar kazanır. Yıldız oyuncunun tabiri şudur. Takıma maç kazandıran adamdır yıldız oyuncu. Bir defa herkesin bunu çok iyi bilmesi lazım. Ondan sonra konuşurken o yıldız oyuncu, yok bu yıldız, herkes bakıyorum, herkes herkese yıldız oyuncu diyor. Ya yıldız oyuncu bu kadar kolay mı? Yıldız oyuncu dünyada yetişmiyor ki zaten. Bizim takımlarda maşallah beşer beşer var yıldız oyuncular hep. Ama takımların durumları ortada.